Eminiz hepiniz kafanızı kaldırıp birkaç dakika gökyüzüne bakarak dünyamızı düşünmüşsünüzdür. Peki hiç gökyüzünün ardında ne olduğunu düşündünüz mü? Tıpkı odamızın tavanı gibi dünyamızın üzerinde duran bu mavi tavanın üzerinde ne var acaba? Gelin hep birlikte inceleyelim. Bir uzay aracıyla gökyüzünün arkasına geçmeye çalıştığınızı düşünün. Muhtemelen göreceğiniz ilk görüntü bu olur. Bu, dünyamızın çevresinde dolanan bir uzay aracının çekmiş olduğu görüntü. Ne kadar harika olduğuna bakın. Peki biz uzayda neredeyiz? Güneş nerede? Dünyamızın çevresinde neler var? Çok daha hızlı bir uzay aracı ile nerelere gidebiliriz? Gelin sizlerle bizim hızlı uzay aracımıza atlayalım ve uzayda nerede olduğumuzu bulalım. Uzayın çoğu gördüğünüz gibi karanlıktan oluşmaktadır. Bu karanlığı güneşimiz gibi parlak yıldızlar aydınlatır. Bu uzun yolculuğumuzun son kısmında bizim de içinde bulunduğumuz ve çatala sarılmış spagettiye benzeyen bu topluluğu görürüz. Bu topluluğun adı Samanyolu Galaksisi'dir. Gördüğümüz bu devasa yapı içinde güneş sistemimiz gibi milyarlarca sistem ve dünyamız gibi hayal edemeyeceğimiz kadar çok gezegen barındırır. Peki az önce bahsettiğim ve bizim de içinde bulunduğumuz güneş sistemi nedir? Güneşin merkezde bulunduğu ve çevresinde dolanan gezegenlerden oluşan bu sisteme güneş sistemi deriz. Peki bu görüntüde ve kitaplarda gördüğümüz gibi gezegenlerin önünde beyaz çizgiden yollar mı vardır? Hayır. Onlar gezegenlerin gidiş yönlerini daha iyi anlayabilmemiz için bizim çizdiğimiz çizgilerdir. Yani uzay aracımızı güneş sistemimizin dışına park ederek uzaktan bakarsak şu şekilde bir görüntü görürüz. Bakın şu geçen ise bir göktaşı.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Evet, gezegenler videolarda gördüğünüz kadar hızlı da dönmez. Peki güneş sistemimizde hangi gezegenler var ve bunların özellikleri nelerdir? Gelin hep birlikte inceleyelim. Gezegenlerimizi ikiye ayırıyoruz. Birincisi karasal gezegenlerdir. Karasal gezegenler tıpkı dünyamız gibi toprak ve taş benzeri yapılardan oluşan gezegenlerdir. Bunlar Merkür, Venüs, Dünya ve Mars'tır. İkinci tür gezegenlerimiz ise gaz gezegenleridir. Bunlar ise dünyamızdaki hava ve dumana benzer sadece gazlardan oluşan gezegenlerdir. Bu gezegenleri farklı tür bulutlardan oluşan dev yapılara benzetebiliriz. Bu gezegenler ise Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. Gelin uzaydaki bu komşularımızı tek tek tanıyalım. Bu gördüğünüz Merkür. Merkür, Güneş'e en yakın gezegendir. Bu nedenle Güneş'e bakan tarafı oldukça sıcaktır. Güneş'e bakmayan yönü ise tam aksine oldukça soğuktur. Merkür'ün bir yılı seksen sekiz gündür. Bu ise Venüs. Venüs, Güneş'e en yakın ikinci gezegendir. Buna rağmen Güneş sistemindeki en sıcak gezegen Merkür değil, Venüs'tür. Dünyamızda görülen en yüksek sıcaklık elli altı derece iken Venüs dört yüz otuz yedi derecenin altına düşmez. Venüs'ün bir yılı iki yüz yirmi beş gündür. Bu gezegen size tanıdık gelmiş olmalı. Evet, bu ise bizim de evimiz olan Dünya. Dünyamız Güneş'e en yakın üçüncü gezegendir. Sıcaklık ve iklimi itibariyle insanların yaşamasına en uygun gezegendir. Bir yılı üç yüz altmış beş gündür. Dünyamızın çevresine dönen bir de uydusu vardır. Buna da Ay deriz. Sıradaki tanıdık gezegenimiz ise Mars. Mars, Güneş sisteminin en küçük ikinci gezegenidir. Mars, Güneş sisteminin aynı zamanda en yüksek dağına sahiptir. Bu dağ, dünyanın en yüksek tepesi olan Everest'in üç katıdır. Mars'ın Ay gibi iki tane de küçük uydusu vardır. Bir Mars yılı altı yüz seksen yedi gündür. Sıradaki bu dev gezegenimiz ise Jüpiter. Jüpiter, Güneş sistemimizin en büyük ve en ağır gezegenidir. İçerisinde devasa büyüklükte ve güçte fırtınalar barındırır. Bunlardan en büyüğü olan büyük kırmızı leke içine üç tane dünya sığacak devasa büyüklükte bir fırtınadır. Jüpiter'in Ay gibi altmış yedi tane uydusu vardır. Bir Jüpiter yılı ise on iki dünya yılıdır. Yani Jüpiter'de bir yıl kalırsanız dünyada on iki yıl geçmiş oluyor. Bu gördüğünüz gezegen ise Satürn. Satürn, Güneş sistemimizin en büyük ikinci gezegenidir. Kendisi açıkça görülebilen bu halkasıyla meşhurdur. Ay gibi altmış iki tane uydusu vardır. Bir Satürn yılı yirmi dokuz dünya yılıdır. Bu pürüzsüz görünümlü gezegen ise Uranüs'tür. Uranüs, Güneş sistemimizin en büyük üçüncü gezegeni ve en soğuklarından biridir. Tüm gezegenlerin dönüşü birbirine benzerken Uranüs'ün dönüşü hepsinden farklıdır. Uranüs'ün Ay gibi yirmi yedi tane uydusu vardır. Bir Uranüs yılı seksen dört dünya yılıdır. Neptün, Güneş sistemimizin son gezegenidir. Soğukluğu en az Uranüs kadardır. Ay gibi on dört tane uydusu vardır. Bir Neptün yılı ise yüz altmış dört dünya yılıdır.
Gelin sizlerle birlikte güneş sistemimizde bulunan gezegenlerin büyüklüklerini karşılaştıralım. Gezegenlerimizi uzay masasına koyarak büyüklüklerini kıyaslamak isteseydik şöyle bir görüntü çıkardı karşımıza. Bu görüntüde Jüpiter büyüklüğü ile oldukça dikkat çekiyor. Dünyamız ise Jüpiter'e oranla küçük tatlı bir el topu boyutunda. Peki sizce güneşimizin boyutu ne kadardır? Gelin güneşimizi de uzay masamıza koyarak boyutunu gezegenlerimiz ile karşılaştıralım. İşte en büyük gezegenimiz olan Jüpiter'in bile güneşimiz karşısında ne kadar küçük kaldığına bakın. Şimdi ise el topuna benzeyen Jüpiter oluyor. Dünyamız ise güneşe oranla minik bir bezelye boyutunda. İşte çocuklar, uzay bu kadar şaşırtıcı ve büyük bir yer. Bizler ise uzay hakkında çok az bilgiye sahibiz. Daha çok öğrenmek için daha çok araştırmamız gerekir. Bu amaçla sizin için daha çok video hazırlayacağız. Videolarımız gelinceye dek siz de araştırmaya devam edin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.